Kanal Çare'ye hoş geldiniz. Avrupa ve Almanya'dan haberlerle karşınızdayız. Ben Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, korkutan bir rapor açıklandı. Fast food yiyeceklerindeki kimyasallar ölüm saçıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan yeni bir araştırma, fast food gıdalarında sentetik kimyasalların bulunduğunu ve bu durumun birçok hastalığın tetikçisi olduğunu ortaya çıkardı. Uzmanlar uyarıyor. Ölümcül derecede olabilecek ftalat isimli bu kimyasallar hemen hemen tüm global fast food markalarının ürünlerinde tespit edildi. Gerçekten de çok dikkat çekici tespitler var raporda değerli izleyiciler. Dünyadaki beslenme tipinin giderek fast food denilen sağlıksız, işlenmiş gıdalardan oluşan bir yöne ilerlemesi pek çok sağlık sorununu beraberinde getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alan George Washington Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırma, fast food devlerinin yiyeceklerinde ftalat olarak bilinen hormonu bozan kimyasalların yer aldığını ortaya çıkardı. Bu ftalat isimli kimyasal da oldukça tehlikeli bir kimyasal. George Washington Üniversitesi Milken Enstitüsü Halk Sağlığı Okulu'ndan araştırmacılar McDonald's, Burger King, Pizza Hut ve Domino's Pizza dahil olmak üzere 6 farklı restorandan alınan 64 gıda örneğini test etti. Ve maalesef çok üzücü sonuçlara ulaştı değerli izleyiciler. Elde edilen rakamlar çok dikkat çekici. Buna göre gıda maddelerinin %81'inin ftalat denilen ve sağlığa son derece zararlı olan kimyasal içerdiği, %70'inin de doğurganlık sorunlarıyla bağlantılı farklı bir kimyasal içerdiği ortaya çıkarıldı. Yani bu kimyasalları yiyen kişilerin sperm sayılarında bir azalma olabiliyor ve ciddi sağlık sorunları beraberinde getiriyor bu kimyasal maddeler. Konuyla ilgili daha önce yapılan araştırmalar ftalatların erkek çocuklarda genital malformasyonlar ve yetişkin erkeklerde de düşük sperm sayısı ve düşük testosteron seviyeleri gibi üreme sorunlarıyla ilişkilendirildiğini ortaya çıkarmıştı. Kısırlık son zamanlarda artıyor. Demek ki bu tarz gıdalarda gerçek manada etki ediyor değerli izleyiciler. Ayrıca ftalatlar çocukluk çağı obezitesi, astım, kardiyovasküler sorunlar ve kanserle de ilişkilendirilmişti. Son zamanlarda çağımızda kansere de bu maddelerin sebep olduğu ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli teknoloji haber sitesi Gizmodo, test edilen ürünlerin %89'unda ftalat olmayan bir plastikleştirici içerdiğinin de bulunduğunu ortaya çıkardı. Raporda ayrıca cheeseburger ve tavuklu burrito gibi et bazlı gıda ürünlerinin en yüksek düzeyde kimyasal içerdiğini de ortaya koydu.
Araştırmayı yürüten ekibin sözcüsü Gizmodo'ya yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri fast food zincirlerinde satılan hazır gıdalarda ftalatların ve diğer plastikleştiricilerin yaygın olduğunu gördük. Bu birçok tüketicinin yemekleriyle birlikte potansiyel olarak sağlıksız ve kimyasalları da vücuda aldığı anlamına gelen bir bulgu ifadelerinde bulundu. Ve bu alınan kimyasallar da uzun vadede maalesef vücudu mahvediyor, kansere sebebiyet verebiliyor, kısırlık yaratabiliyor ve maalesef gıda anlamında iyi bir denetimde yapılmıyor değerli izleyiciler dünyada. Çok yaygın olarak kullanılan ftalatlar plastiği daha esnek hale getirmek için ve kırılmamasını sağlamak için PVC tesisatları, vinil, yağmura ve lekeye dayanıklı ürünler, tıbbi borular, bahçe hortumları, yemek kapları, şampuanlar, deterjanlar ve bazı çocuk oyuncakları gibi tüketici ürünlerinde de kullanılıyor. Ancak ftalatın gıdalarda tespit edildiğine dair bu araştırma daha korkutucu senaryoları da beraberinde getiriyor. Yani işlenmiş gıdalar, hazır fast food gıdalar bir bağlamda insan sağlığını tehdit ediyor değerli izleyiciler. Bunları azaltmak gerekiyor. Aksi durumda da her geçen gün vücudumuz, sağlığımız bozulacak gibi gözüküyor. Değerli izleyiciler, sizler de konu hakkındaki görüş, düşünce ve yorumlarımızı kanalımızın yorum kısmından ve sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.